Arkadaşlar. Bugün mesela çok işim vardı. Bu arada ee, yarasını uçağı. Hemen göndereyim kardeşim, ayıp ediyorsun ya. Sana yaramasını istiyorsan. Oha, lafa bak. Çüş, sapladı. <laughs> Evet abi, evet abi. Evet kardeşim, merhabalar. <clears throat> İçeriğine. Şimdi bak, bugün şey yaptım. YouTube plaketi için gittim, vekalet verdim. Ee, Twitter'da falan filan görmüşsünüzdür. Bir tane influencer paylaşıyordu işte yirmi bin T L falan plaket için ödeyeceğim ödeyeceğim falan muhabbetleri vardı. Herkes gördü mü o videoyu? İlla ki denk gelmişsinizdir. İlla ki denk gelmişsinizdir. Şşş, Ruaves burada mısın lan? Yok, görmedim. Şimdi olay şu arkadaşlar. Yeni yasa çıktı ya. Yeni yasa çıktığı için e, yurt dışından mesela bana şu an YouTube plaketi geldi. Ve şu an bana bu gelen YouTube plaketi yasaya göre e, ekstra vergi ödemem gerekiyor. Halbuki ben bir kuruş para ödemedim. O bana e, çalıştığım firmadan hediye olarak gelen bir şey, başarımdan dolayı. Onların gözündeki değerlendirmeye göre. Tamam, şimdi bu değerlendirmenin üzerine bana bir hediye geliyor ve ülkemizdeki vergilendirmeden dolayı bu gümrükte takılıyor. Çünkü otuz euronun üstünde bir meblağ olarak değerlendiriliyor. Ee, kırk iki euro o yok. Vallahi benimki de seksen bir euro olarak, seksen euro elli sent mi ne? seksen bir euro olarak gösteriyorlar. Ee, yani hiç para ödemediğim bir şeyin seksen bir euro faturasını kesmişler. Neye göre kesmişler, nasıl kesmişler onu da anlamadım. Yani bilmiyorum, kimisi kırk beş euro ödüyormuş, kimisine elli euro diyorlarmış, kimisine seksen bir euro diyorlarmış, seksen bir dolar diyorlarmış. Herkes için farklı. Şimdi e, ben de bunun faturasını istedim. YouTube'la iletişime geçtim. YouTube bildiğiniz üzere benim YouTube şeyim yok. Ee, ne denir? Partner manager'ım yok. YouTube'da partner manager'ım olmadığı için YouTube canlı desteğe bağlandım. Dedim böyle böyle selamünaleyküm aleykümselam, bana bu ürünün faturası lazım. Dediler ki Mert Bey tamamdır. Ben ilgileneceğim. İlgilendikten sonra size faturasını atacağım. Bir şekilde görüşmüşler etmişler, bana faturasını çıkarttılar, faturasını verdiler. Bugün gittim, e, bin iki yüz T L ödedim. İlk masrafımı söylüyorum. bin iki yüz T L ödedim. Bu YouTube plaketi için, merak edenler için. bin iki yüz T L ödedim. Şu anda vekaletimi verdim. Kargo firmasına, gümrükçüye. Gümrükçüye vekaletimi verdim. Ve bundan sonra artık bana çıkacak vergiyi bekleyeceğiz. İşlem başladı. Bana haber gelecek. Ondan sonra onun e, vergisi neyse de onu ödeyeceğiz. Bakalım vergisi ne kadar tutacak. Şu an bin üç yüz T L ile bin iki yüz T L ile açılışı yaptık. Altın plaketimiz için.
Aynen bin iki yüz T L ile açılışımızı yaptık. Bakalım devamında ne olacak? İnşallah bakalım. Yani e, bir abimle görüştüm. Gümrükçü bir abimle görüştüm. Onun söylediğine göre seksen doların yüzde yirmisini ödemem gerekiyor. seksen doların yüzde yirmisi de basit hesapla on altı on yedi dolardı. İşte on beş dolar ne kadar para yapıyor? on beş çarpı otuz üçte şöyle bir para ödemem lazım. Hadi iki katına çarp bin lira falan para ödemem lazım ya. Çok korktum. Düz hesap bin liraya yakın falan bir şey ödemem lazım benim. Yani toplamda iki bin beş yüz üç bin T L'ye YouTube'dan hediyemi alıyorum. <laughs> Güya hediye amına, üç bin lira para ödüyoruz. Öder miyim? Öderim. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu benim içimde büyük bir ukde. Normalde bir kuruş ödememen gerekiyor. Ama ödemek istiyorum, ödeyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Geri gönderemem. Çünkü bu benim yani yıllardır hayalini kurduğum şey, bir milyon plaketi. Anladın mı? Şu arkaya koyacağım onu baba. Lazım yani. Abi yayının donmaması için ne yapman lazım? Vallahi Kick'te öyle bir ayarımız yok. Normal yayının donmaması için. Geri gönder, ben getireceğim sana. Saydım, geri gönderemem. O geri göndermek istiyorsan kargo parası ödüyorsun. Zaten buradan Amerika'ya kargo parası nereden baksan yine bir elli altmış dolar vardır ya. Yanlış mıyım? elli altmış dolar rahat vardır yani. Arkadaki led şaka mı? Ne var lan arkadaki ledde? Vardır vardır. Rahat vardır. Bakalım. Ama saçma yani, hani belli başlı ürünlere tamam bir yasak konuluyorsa onun üzerine ilerlenmeli ama bu, bu tarz ürünleri ne bileyim bence mantıklı değil yani. Bu tarz ürünler para verilip alınabilecek ürünler değil. Sen götünü de yırtsan para verip alamazsın bu ürünü. Şansın yok. Bakalım yaşayacağız, göreceğiz. Sizler ne yaptınız? Spor işleri nasıl gidiyor? Diyet işleri nasıl gidiyor? Bizle beraber başlayan var mı? Benle beraber